Yer, Ankara Yeni Mahalle'deki Milli İstihbarat Teşkilatı. Tarih on beş Temmuz. Oysa öğle saatlerinde her şey sakindi. Ta ki o ihbar gelinceye kadar. on beş Temmuz iki bin on altıda saatler on dört yirmiyi gösterdiğinde MİT karargahına bir subay geldi. Kara Havacılık Okulu'nda görevli bazı askerlerce MİT Başkanı Hakan Fidan'a yönelik bir operasyon olacağına ilişkin bilgiler verdi. Bu akıl almaz istihbarat enine boyuna değerlendirildi. Hakan Fidan harekete geçti.
Saatler on sekizi gösterdiğinde MİT'in yeni mahalledeki bu karargahından ayrılan Hakan Fidan doğruca Genelkurmay Başkanlığı'na gitti. O tarihte Genelkurmay Başkanı olan Hulusi Akar'la görüştü. Ve işte o görüşme darbeci hainlerin bütün planlarını alt üst etti. Zira deşifre olduklarını düşünen üniformalı teröristler on altı Temmuz sabaha karşı saat üçte planladıkları o kanlı kalkışmayı on beş Temmuz akşamı saat yirmiye çekmek zorunda kaldı. Ve işte orada tarihin seyri değişti.
İstihbarat bizim kilit silahımızdır ve öyle olmaya da devam edecektir. İstihbaratı olmayan bir devlet, istihbaratı olmayan bir millet yok olmaya mahkumdur.
FETÖ'nün devleti ele geçirme planının önünde engel gördüğü kurumların başında MİT geliyordu. Darbe girişimine kadar giden süreçte MİT Başkanı Hakan Fidan defalarca kumpas girişimine maruz kaldı. yedi Şubat iki bin on ikide yargıya sızmış FETÖ'cü savcılar tarafından K C K soruşturması kapsamında ifadeye çağrıldı, tutuklanmak istendi. O dönem Başbakan olan Erdoğan'ın gitmeyeceksin talimatı hainlerin planını suya düşürdü. Ocak iki bin on dörtte Suriye'ye insani yardım götüren MİT tırlarının durdurulmasının hedefindeki isim de Hakan Fidan'dan başkası değildi. on beş Temmuz akşamı da FETÖ'cü darbecilerin hınçla saldırdığı yerlerden oldu. Saat yirmi iki otuz sekizde MİT binasına ilk kurşunu atanlar devletin ve ordunun içine çöreklenen bir grup vatan hainiydi. Ertesi gün MİT'ten yapılan açıklama sabaha kadar çatıştık şeklinde olacaktı. Teşkilatın isimsiz kahramanları o gece bir destan daha yazdı. Karargah hainlere teslim edilmedi.